Herkese merhabalar. Haftanın 3. işlem günü. Dün ABD borsalarındaki düşüş ardından Asya borsaları da gerileme eğilimi gösterirken bankacılık gündeminin tekrar ön plana çıkabileceği düşüncesiyle ortaya çıkan endişe sonrası ABD bilançoları ülke borsalarının pozitif ayrışmasını sağladı. Japon Nikkei endeksi %1 civarında düşüş sergilerken Hong Kong endeksi %0,6 yükseldi. Şangay endeksi ise %0,3 geriledi. ABD endeks vadelerinde ise Nasdaq bilanço etkisiyle %1,2'nin üzerinde yükseliş sağladı. ABD 10 yıllık tahvil faizi %3,40 bölgesinde seyrediyor. Dolar endeksi dün gerçekleştirdiği toparlanma ardından Asya seansını sakin geçirdi. Microsoft piyasa beklentilerinin üzerinde bir bilanço açıklarken bu olumlu tablo bulut gelirindeki yavaşlamayı gölgede bırakmış oldu. Şirketin hisse başı karı 2,45 dolar, cirosu 52,9 milyar dolar oldu. Google tarafında ise bulut segmenti ilk kez kar gösterirken hisse başı kar 1,17 dolar, ciro 69,7 milyar dolar oldu. Herkese bol kazançlar diliyorum.